Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın dört bir yanında bulunan ve bizleri izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bugün sizi çok çok önemli bir konuda uyaracağım. Bu uyarı, eğer sizin bir E-Devlet şifreniz varsa bu şifrenize sahip çıkın ve E-Devlet'ten biraz sonra anlatacağım olaydan sonra mutlak surette E-Devlet'e girip gerekli kontrolleri yapın. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan bir vatandaşımıza Türkiye'de bulunan kardeşi bir telefon açıyor ve abi senin adına bir borç kağıdı, maliyeden bir borç kağıdı geldi diyor. Kendisi de benim maliyeyle ne işim olur? Benim Türkiye'deki maliyeyle uzaktan yakından bir alakam yok diyor. Kendisinin Türkiye'deki bir eviyle ilgili olabileceğini söylüyor ancak bununla ilgili olmadığı ortaya çıkıyor. Kardeşi ertesi gün gidip araştırıyor maliyeye ve kendisinin Türkiye'de kendi adına kurulmuş olan bir şirket olduğu, bu şirketin de kesmiş olduğu faturalarından dolayı maliyeye borcunun biriktiği, borcunun bulunduğu yaklaşık değerli izleyicilerimiz 1 milyon euro yani 11 milyon lira değerinde bir borç bulunduğu ifade ediliyor. Değerli izleyicilerimiz, bu ve benzeri olayları maalesef bu sıralar daha sık görüyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bilgilerini, kimlik bilgilerini bir şekilde ele geçiren dolandırıcılar bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız adına Türkiye'de şirketler kuruyorlar. Türkiye'de onlar adına bankadan çek karnesi alıyorlar. Bu çekleri yazıyorlar. Bir yerlere faturalar kesiyorlar ve ardından da bu yurt dışında yaşayan vatandaşımızı içinden çıkılmaz büyük bir bataklığın içerisine sürüklüyorlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşımızın tabii ki bunların hiçbirinden haberi yok. Bu dolandırıcılar bir şekilde bu vatandaşımız kalmış olduğu otelde, gittiği hastanede ya da bir şekilde bir yerde eğer kimliğini verdiyse ya da kimlik bilgilerini bir şekilde bu insanlar aldıysa ondan sonrası için gerçekten büyük bir sıkıntı var demektir. İşte anlatmış olduğum bu olay da herkesin başına gelebilir. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'de böyle tuzaklar kurulabiliyor.
büyük bir çıkmazın içerisine sürüklenebiliyor. Peki şimdi bana diyorsunuz, duyuyorum bunları. Kardeşim Türkiye'de otobüse binerken bile neredeyse kimlik numaranı istiyorlar. Her yerde kimliği görmek istiyorlar vesaire. Maalesef böyle de bir durum var arkadaşlar. Haklısınız, her yerde isteniyor. Bununla ilgili olarak peki ne yapacaksınız? Nasıl önlem alabilirsiniz? Sizin de başınıza böyle bir olay geldi mi, gelmedi mi? Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Ya da sizin de şu anda herhangi bir kuruma borcunuz var mı? Arkadaşlar, E-Devlet şifrenizi bir kere kimseye vermeyeceksiniz. Hiç kimseye, eğer bugüne kadar birine E-Devlet şifrenizi verdiyseniz hemen şimdi E-Devlet'e girin, şifrenizi değiştirin. Yeni bir şifre yapın. Bu bir. İkincisi, kıymetli izleyicilerimiz, E-Devlet'e girip sorgulama yapın. Sağ üst köşede bulunan search'e, arama yerine şirketlerim yazın, maliyeye borç yazın, borç bilgilerim yazın. Bunların herhangi bir tanesini yazdığınızda adınıza kayıtlı şirket var mı? Maliyeye herhangi bir ya da herhangi bir kuruma borcunuz var mı? Bunların hepsini tek tek görebilirsiniz. Şimdi bakın. Bu pek çok insanın başına gelen bir olay arkadaşlar. Az önce anlatmış olduğum olay. Bununla ilgili olarak daha başka mağduriyetlerin yaşanmaması için ara ara bu kontrolleri mutlaka yapın. Allah korusun başınıza böyle bir iş geldiyse de bir Türkiye'deki güvendiğiniz bir avukata, bakın güvendiğiniz ve bildiğiniz bir avukata vekaletnamenizi vererek ilgili itirazlara derhal başlayın. Türkiye'de bu ve benzeri konularda pek çok dolandırıcı var arkadaşlar. Sakın benim başıma gelmez, yok şu olmaz, bu olmaz demeyin. Her şey olabilir arkadaşlar. Türkiye'de her şey mümkün. Bunu söylerken benim de ana vatanım. Ben karalamak için konuşmuyorum asla. Ama siz derdinizi anlatana kadar, bu şirketi sizin kurmadığınızı anlatana kadar, bu çekleri sizin yazmadığınızı anlatana kadar yıllar geçer ve bu geçen yılların ardından olan yine size olur, paranıza olur. Avukata para ödeyeceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Dolandırıcılar yine ortada yok arkadaşlar. Tezgah kurmuşlardır. Ve bu şekilde sakın ola ki E-Devlet'teki bu şifre bilgilerini kimseye vermeyin, paylaşmayın arkadaşlar. Kim sizden E-Devlet şifrenizi istiyorsa asla vermeyin arkadaşlar. Zaten E-Devlet şifrenizi alırsalar ya da verirseniz sizinle ilgili tüm bilgileri görecekler, edecekler arkadaşlar. Sakın ola ki böyle bir yola girmeyin. Değerli izleyicilerimiz, maalesef Türkiye'de sadece bu şekilde dolandırıcılar değil, Türkiye'de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza pek çok tuzak kuran çok sayıda dolandırıcı var. Vatandaş ev alırken dolandırılıyor, arsa alırken dolandırılıyor, tatile giderken dolandırılıyor, benzin alırken dolandırılıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor. Bizim toplumumuzun önce ahlak sorununu çözmesi lazım. Dünyanın her yerinde dolandırıcılık var ama biz Müslümanız diyorsak bu kadar olmamalı diye düşünüyorum. Hukukun da daha hızlı işleyerek bu dolandırıcılara gerektiği kadar cezayı en kısa zamanda vermesi gerektiğine inanıyorum. Kıymetli izleyicilerim, tekrar ediyorum. Şimdi E-Devlet'e giriyorsunuz ve adınıza herhangi bir şirket kurulup kurulmadığını, borcunuzun olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. E-Devlet sistemi gelişmiş bir sistem. Şahsınızla alakalı her türlü bilgiye oradan ulaşabilirsiniz. Aman aman siz dikkat edin. Türkiye'ye gittiğinizde kimlik bilgilerinizi elinizden geldiği kadar kimseyle paylaşmayın. Mümkün olduğu kadar gizli tutmaya çalışın. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu sıkıntılar en kısa zamanda çözülür. Bu tür dolandırıcılıklarla ilgili bir daha da haber yapmayız. Gönlümüz bu yönde. Değerli izleyicilerimiz, gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa lütfen bunları videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra bu videomuzu beğenmenizi ve mutlak surette gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza da abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın dört bir yanından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.